Altın piyasasında üç haftadır devam eden düşüş eğilimi sona erdi ve gram altın yeniden güçlü bir yükseliş trendine girdi. Psikolojik eşik olarak görülen altı bin Türk Lirası seviyesine hızlı yaklaşılması hem yatırımcıların hem de piyasa uzmanlarının odağını altın fiyatlarına çevirdi. Kapalı çarşıda tabelaların yeniden yeşile dönmesi, yükselişin fiziki piyasadaki karşılığını gösterdi. Ons altın, geçen haftayı dört bin bir dolar seviyesinde tamamlamasının ardından yeni haftada sert bir yükselişle dört bin iki yüz bir doların üzerine çıktı. Haftalık yüzde beşe ulaşan değer artışı, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanması sonrası bazı ekonomik verilerin açıklanamaması ve dolar endeksinin doksan dokuz seviyesine kadar gerilemesi gibi küresel gelişmelerle desteklendi. Gram altın ise Ekim ayında gerilediği beş bin iki yüz kırk üç Türk Lirası seviyesinden hızla toparlanarak yüzde dokuzu aşan bir yükseliş kaydetti. Kapalı çarşıda fiziki satış fiyatı beş bin dokuz yüz seksen beş Türk Lirası seviyesine ulaşırken, çeyrek altın ise dokuz bin üç yüz kırk yedi T L'den işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, mevcut yükseliş trendine rağmen yatırımcıları uyararak kısa vadede alım yapılmasını doğru bulmadığını açıkladı. Memiş, ons altında yakın dönemde geri çekilme beklediğini belirtti. Ons altında önümüzdeki haftalarda geri çekilme bekliyorum. Mevcut seviyelerden alım yapmak riskli. Orta ve uzun vadede iki bin yirmi altıda dört bin sekiz yüz dolar seviyeleri yeniden görülebilir. Ancak yıl sonuna kadar ben altın tarafında alım yapmayı düşünmüyorum. Gram altın içinde benzer bir değerlendirme yapan Memiş, dalgalı seyrin yıl sonuna kadar devam edeceğini vurguladı. Gram altın çok sert dalgalanıyor. Bu seviyeden gram altın alınır mı? Sorusunun cevabı benim için hayır. beş bin altı yüz elli Türk Lirası destek seviyesi önemli. Bir hafta düşüş, bir hafta yükseliş şeklinde manipülatif fiyatlamalar göreceğiz. Dünya piyasasında altın fiyatları yükseliş eğilimi gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kırk üç gün süren kapanmasının ardından on üç Kasım'da yeniden açılmasıyla altın fiyatları hareketlendi ve üç haftanın zirvesine ulaştı. Yatırımcılar, iki bin yirmi altı yılında altının hangi seviyelerde olacağını merak ediyor. Finans analisti İslam Memiş, gram altının yıl sonunda beş beş yüz altı sıfır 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 Türk Lirası bandında olabileceğini ifade etti. Memiş, iki bin yirmi altı tahminini paylaşarak gram altının sekiz bin T L'ye ulaşabileceğini söyledi. Altının orta ve uzun vadede değerini koruyacağını belirten Memiş, fiyatları etkileyen başlıca faktörleri jeopolitik krizler, savaş ve enflasyon olarak sıraladı. Elips Haber'de yer alan habere göre, kısa vadede dalgalanma, Memiş, altın ve gümüşte sert hareketler görüldüğünü, sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin yatırımcıyı hatalı karar vermeye ittiğini belirtiyor. Panik alımlar riskli. Mevcut seviyelerden toplu alım yapmanın yanlış bir karar olacağını, kademeli alım stratejisinin daha doğru olduğunu söylüyor. Yıl sonu beklentisi, gram altının altı iki yüz altı beş yüz Türk Lirası seviyelerine çıkabileceğini, ons altının ise dört sıfır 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 dört iki yüz elli U S D bandında hareket edebileceğini öngörüyor.
Uzun vadeli güvenli liman, jeopolitik riskler ve küresel belirsizlikler nedeniyle altının güvenli liman özelliğini koruduğunu vurguluyor. Finans analisti İslam Memiş, altın ve gümüş piyasalarında yaşanan sert dalgalanmalara karşı yatırımcıları temkinli olmaya çağırdı. Küresel piyasalardaki belirsizliklerin arttığını vurgulayan Memiş, kısa vadeli yatırımlarda dikkatli olunması gerektiğini söyledi. Altında yön ne olacak? Memiş, uluslararası piyasalarda ons altının dört bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinde işlem gördüğünü belirterek, bu hafta bir yükseliş olacak. dört yüz elli dört yüz seksen dolar seviyesine kadar yükselebilir. Ama dikkat edin dalgalanmaya, tekrar kar satışlarıyla karşılaşabilirsiniz dedi. Analist, kısa vadeli yatırımcıların özellikle volatil hareketlerden etkilenebileceğini vurgulayarak, beklentimin üzerinde bir ons altın var. Yaklaşık elli dolar daha yükseldi. Bu agresif fiyatlama kalıcı değil ifadelerini kullandı. on Aralık'ta açıklanacak Fed faiz kararı öncesi fiyatlamaların fazla agresif olduğunu söyleyen Memiş, bu seviyelerden altın almanın sağlıksız ve yanlış olacağını belirtti. Geçtiğimiz hafta dört bin dolardan dört bin iki yüz otuz dolara çıkan ons altının bu hareketini manipülasyon fiyatlaması olarak nitelendirdi. Memiş, piyasadaki sert dalgalanmalardan büyük yatırımcıların kazanç sağladığını, ancak küçük yatırımcıların zarar etmeye devam ettiğini belirtti. Ons altında üç sekiz yüz dört iki yüz dolar aralığındaki beklentim korunuyor. Düşüş sürecek dedi. Gram altın fiyatının beş bin dokuz yüz elli dört Türk Lirası seviyesinde olduğunu belirten Memiş, beş bin altı yüz elli Türk Lirası destek seviyesinin geçerliliğini koruduğunu söyledi. Ayrıca iki bin yirmi altı yılı için ons altında dört sekiz yüz dört sekiz yüz seksen dolar seviyelerinin görülebileceğini öngördü. Altın almak için doğru zaman ne zaman? Altın almayı düşünen yatırımcılar için konuşan Memiş, şu uyarıyı yaptı. Bu seviyelerden gram altın almak uygun değil. Önümüzdeki haftayı beklerdim. Bu hafta düşüş, önümüzdeki hafta yükseliş göreceğiz. Yıl sonuna kadar dalgalı seyir sürecek. Memiş, gümüşün getiri performansında altını geride bıraktığını belirterek şu örneği paylaştı. on bin Türk lirası yatıran bir kişi gram altınla on dokuz bin üç yüz kırk dokuz Türk lirası kazanırken, gram gümüşle yirmi iki bin üç yüz yetmiş iki Türk lirası kazanıyor. Uzman, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında da gümüşün güçlü performansını sürdürmesini beklediğini ifade etti. Finans analisti İslam Memiş, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla altın ve gümüş yatırımcılarına önemli uyarılarda bulundu. Son günlerde fiyatlarda görülen sert yükselişlerin yatırımcıyı yanılttığını belirten Memiş, özellikle kısa vadeli hareket edenlerin dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Memiş, altın için mevcut seviyelerden alım yapmanın yanlış olacağını söyleyerek önümüzdeki hafta için bekleme tavsiyesinde bulundu. Küresel piyasalardaki belirsizliklerin ve sosyal medyada yayılan bilgi kirliliğinin fiyatlardaki hareketi daha da karmaşık hale getirdiğini ifade etti. Uluslararası piyasalarda ons altının dört bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinde olduğunu hatırlatan Memiş, yüzde birlik yükselişin yatırımcıyı yanıltmaması gerektiğini belirtti. Bu hafta yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söyleyen Memiş, dört bin yüz elli dört bin yüz seksen dolar aralığının görülebileceğini ancak kar satışların gelebileceği konusunda uyarıda bulundu. Geçen hafta ons altının dört bin dolar düzeyinde olduğunu hatırlatan Memiş, bir hafta içinde görülen iki yüz otuz dolarlık artışın olağanüstü bir oynaklık olduğuna dikkat çekerek, manipülasyon fiyatlaması var, agresif dalgalanmalar yaşanıyor, dedi. Fed'in on Aralık'taki faiz kararına da değinen Memiş, yirmi beş baz puanlık indirime yönelik fiyatlamaların oluştuğunu ancak kişisel olarak geri dönüş beklentisini koruduğunu söyledi. Gram altının beş bin dokuz yüz elli dört Türk Lirası seviyesinde işlem gördüğünü belirten Memiş, iki hafta önce beş bin beş yüz Türk Lirası seviyesinden yükselen fiyatların yatırımcıyı tedirgin ettiğini ifade etti. Gram altında beş bin altı yüz elli T L'nin önemli destek olduğunu söyleyen Memiş, bu haftayı pas geçmek daha mantıklı. Önümüzdeki hafta alınabilir seviyeler gelebilir değerlendirmesinde bulundu. Orta ve uzun vadeli beklentiler hakkında da konuşan Memiş, iki bin yirmi altı yılında ons altında dört bin sekiz yüz dört sekiz yüz seksen dolar aralığının görülmesinin mümkün olduğunu belirtti. Dolar kurunun kırk iki Türk Lirası yirmi beş kuruş seviyesinde olduğunu söyleyen Memiş, Ekim ayında kurun kırk iki Türk Lirası bandına yerleştiğini hatırlattı. Kasım ayında kırk iki elli kırk iki seksen Türk Lirası seviyelerinin görülebileceğini ifade eden Memiş, yıl sonu beklentisinin ise kırk üç kırk beş Türk Lirası aralığında olduğunu açıkladı. Altın ve gümüş arasındaki farkı rakamlarla açıklayan Memiş, gümüşün getiri potansiyeline dikkat çekti. on bin sıfır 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 T L'lik yatırımda gram altının on dokuz bin üç yüz kırk dokuz Türk Lirası kazandırdığı senaryoda gram gümüşün yirmi iki bin üç yüz yetmiş iki Türk Lirası kazanç sağladığını belirterek şu ifadeleri kullandı. iki bin yirmi beşin şampiyonu gümüş oldu. iki bin yirmi altıda da aynı performansı bekliyorum. Gümüş yatırımcıları düşüşleri ve kar satışlarını değerlendirebilir. Açıklamalarını yatırımcılara bir kez daha seslenerek tamamlayan Memiş, ons altında önümüzdeki haftalarda düşüş beklentim devam ediyor. Bu nedenle bu seviyelerden altın almak çok sağlıksız ve yanlış bir karar olur, dedi. Kısa vadeli yatırımcılar için risklerin arttığını belirten Memiş, piyasalarda yıl sonuna kadar manipülatif fiyatlamaların sürebileceğini söyledi. Finans analisti İslam Memiş, altın ve gümüş piyasalarındaki dalgalanmalar konusunda yatırımcıları uyardı. Sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin ve küresel belirsizliklerin yatırım kararlarını etkilediğini belirtti. Uluslararası piyasalarda ons altın dört bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinde işlem görüyor. Memiş, bu hafta dört bin yüz elli dört bin yüz seksen dolar seviyelerine kadar yükseliş olabilir. Ancak dalgalanmaya dikkat edin dedi. Memiş, kısa vadeli yatırımcıların dikkatli hareket etmesi gerektiğini belirtti. Fed'in on Aralık'ta açıklayacağı faiz kararı öncesi fiyatlamaların agresif olduğunu vurguladı ve bu seviyelerden altın almanın sağlıksız olacağını söyledi. Gram altın beş bin dokuz yüz elli dört Türk Lirası seviyesinde bulunduğunu hatırlatan Memiş, gram altın tarafında beş bin altı yüz elli Türk Lirası destek seviyesi geçerliliğini korumakta dedi. Memiş, iki bin yirmi altı yılında ons altında dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyelerinin görülebileceğine de vurgu yaptı. Gümüşün getiri açısından altını geride bıraktığına dikkat çeken Memiş, on bin Türk Lirası yatıran bir kişinin gram altınla on dokuz bin üç yüz kırk dokuz Türk Lirası, gram gümüşle yirmi iki bin üç yüz yetmiş iki Türk Lirası kazanabileceğini açıkladı.
Gümüşün iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda güçlü performansını sürdürmesi bekleniyor. Finans piyasalarının yakından takip edilen isimlerinden İslam Memiş, Borsa İstanbul'dan döviz kurlarına, ons altından gümüşe kadar geniş bir yelpazede değerlendirmelerde bulundu ve iki bin yirmi altı yılına dair dikkat çeken öngörülerini paylaştı. Memiş, özellikle altın ve gümüş arasındaki rekabete değinerek şampiyonluk koltuğunun sahibini bir kez daha ilan etti. Piyasalara Borsa İstanbul ile başlayan Memiş, endekste on bin altı yüz doksan iki puan seviyesinde sıfır nokta kırk yedi puanlık bir artış ve durulma gözlemlendiğini ancak genel tablonun iç açıcı olmadığını belirtti. Memiş, borsadaki mevcut durumu ve beklentilerini detaylıca paylaştı. Genel haliyle borsada işler çok da iç açıcı değil. Yükseliş yönlü bir beklentimiz var. İşte on bir bin iki yüz, on bir bin sekiz yüz ama bir şekilde borsa pozitif bir hikaye satın alamıyor. İçeride siyasi tartışmalar var. Dışarıda belirsizlikler var. Geçen haftalarda zaten Hazine ve Maliye Bakanlığı, beraberinde E P K Başkanı, borsa ile alakalı manipülasyon yapıldığı iddiasıyla alakalı veya lisansların iptaliyle alakalı açıklamalar yapılmıştı. Bu tarafta şu anda bir olumlu etkisinin olmadığını hala gözlemliyoruz.